Merhaba herkese. Başlangıçta yeşilin hiçbir tonunu göremediğim Urfa'da öğrencimle birlikte akıttığımız gözyaşlarımız nasıl bir ormana dönüşecek? Gelin hemen anlatıyorum. 2014 yılı yeni atanmışım. Urfa'dayım. Biz de tabii o zamanlar genciz, delikanlıyız. Kanımız kaynıyor. Böyle 5. sınıflara ilk hafta derse girdim. Sosyal bilgiler dersine. İlk haftaki konumuz işte roller, aile, ailemizin öneminden, ailemizin değerinden bahsederken Zeynep adlı kız öğrencimin başının öne eğildiğini, gözlerinin dolduğunu, bakışlarının donuklaştığını hissettim. Ve ona dönerek hayırdır kızım bir sorun mu var dediğimde yok hocam bir problem yok cevabını aldım. Ben de işte o gereksiz bir hazır cevaplıkla sınıfa dönerek böyle ne olmuş olabilir ki yani babası ölecek değil ya, ölmüş değil ya diye ağzımdan çıkıverdi. Bir anda tüm öğrencilerim elleri ağızlarına giderek tepki böyle verince bir şeyleri yanlış söylediğimi fark ettim. Meğersem kız öğrencimin çok küçükken babası vefat etmiş. Şimdi o dakikadan sonra bu durumu düzeltmek, telafi etmek ne kadar mümkün olabilir? Derse devam etmem lazım bir yandan. İşte pişmanlık yaşıyorum bir yandan. Ama bir yandan da kuyruğumu dik tutmam lazım. Lavaboya gidip elimi yüzümü yıkasam olmaz. Öğrencim, kız öğrenci yani sarılsam hani özür dilesem, affet desem yanlış anlaşılır, tutucu bir memleketteyiz. Kendimi çok kötü hissettim bu boş boğazlığımdan dolayı. İnanılmaz kendimi kötü hissettim. Devam edemiyorum yani böyle. Sözlerim yumru oluyor boğazımda. Neyse o dersi bir şekilde bitirdim. Yani bir gözüm hep o çocukta, Zeynep'te. Ağlıyor, böyle başı önünde. Dersi o şekilde bitirdi. Yani en kötü derslerimden bir tanesiydi. O gün geçti. Yani bir şekilde geçti. Okuldan bahçedeki lojmana geçtim. Lojmanda kalıyorum. Lojmandaki daireme geçtim. Bir şeyler yemeye çalışıyorum. Yiyemiyorum. Boğazımda büyüyor böyle. Uyuyayım diyorum. Uyuyamıyorum. Gözüme uyku girmiyor. Yemek yiyeyim dedim. Televizyon izleyeyim dedim. En sevdiğim programlar bile keyif vermiyor. Baktım saat 8'e doğru geliyor ama yani bu geceyi ben atlatamayacağım. Yani bu kız için bir şeyler yapmam lazım. Sonra düşündüm düşündüm. En son aklıma bir fikir geldi. Bulunduğum köy merkeze 50 kilometre. Henüz yeni atandığım için bir aracım yok. Köye doğru gittim. Birkaç kişiye bahsettim. Dedim ki beni merkeze götürün. Ben size benzin, mazot işte neyse paranızı fazlasıyla vereceğim. Bir işim var. Ama anlatamıyorum böyle bir durumdan dolayı gideceğim diye. Onlar da bu saatte geldiğim için merak ediyorlar haliyle. Bir tanesini ikna ettim. Yola koyulduk. 50 kilometre boyunca işte ister istemez soruyor ama ben söylemek istemiyorum. 50 kilometre varana kadar köyde o işte aracı bulana kadar saat 9.30'u geçmeye başladı. Yani 10'da AVM kapanacak. 10 olmadan AVM'ye vardık. Giyim mağazasına kendimi attım. Öğrencimin bedenini bilmiyorum. Tek bildiğim 5. sınıf 11-12 yaşlarında işte boyunu az çok gözümde tartarak söylüyorum. Pembe renginden hoşlandığını düşünerekten kız çocuklarının Öyle hareket ettim. Zaten değişim fişi vardır diyerek alt üst elbisedir, tokadır, ayakkabıdır, kendimce bir şeyler alarak geldim. Dönüş yolunda mecburen elimdeki zaten alışveriş poşetlerini falan da görünce mecburen anlatmak zorunda kaldım tabii ki. Şoför abimiz sağ olsun. Hocam ya dedi, sen bunun için mi geldin buraya kadar, helal olsun sana falan, böyle şiveli tabii söylüyor. Biz yapamıyoruz şimdi. Estağfurullah dedim, yıktığımızı bari onarmayı becerebilirsek ne mutlu bize. O gece yine de uyku gözüme girmiyor. Yani aldığın 2-3 elbise bu yaptığın şeyi affettirecek mi falan diye kendi kendime böyle bir vicdan muhasebesi yapıyorum. Allah'ım dedim, eğer dedim çocuğun yüzü gülerse, beni affederse, kendini iyi hissederse, beğenirse hediyeleri bir gün oruç adağım olsun. O gün yattım. Çok fazla yatamadım ama yatmaya çalıştım. Sabah ilk iki dersim onlara değildi. Üçüncü derste Zeynep kızım dedim, öğlen arası eve gitmeden yemek için öğretmenler odasına gelebilir misin? Seninle bir şey konuşacağım diye söyledim. Mahcubiyet içinde başı önünde, yani göz göze gelemeden tamam dedi. Öğlen arası geldi Zeynep yanıma. Kenara çektim, güzelce konuştum. Dedim baban için Allah rahmet eylesin. Senin gibi güzel, tatlı, akıllı bir kız yetiştirmiş, ne mutlu. Yukarılardan bir yerlerden seni görüyordur, seni koruyordur, merak etme. Ben bu bilgiyi bilmiyordum, kusura bakma, boş boğazlık yaptım, affet. Bu hediye de senin için, yani affetmeni kolaylaştırsın diye, beğenirsin diye umarak bir hediye aldım kızım dedim. İşte kız öğrencim seni poşeti uzatana kadar, hediye kelimesini söyleyene kadar başını kaldıramamıştı mahcubiyetinden. Hediyeyi görünce gözleri böyle doldu, başını kaldırdı, böyle sarıldı sağ olsun. Teşekkür mahiyetinde. Çok sevindim, çok mutlu oldum, kendimi çok iyi hissettim. İnanılmaz bir duygu yoğunluğu oluştu bende. O gün bitti. İç huzurumu sağlayarak o gün bitti. Lojmana geçtim. Dedim ki sahurumu yapayım, adağımı da yerine getireyim güzelce. Yarını oruçlu geçireyim. Sabah oldu. İlk dersim hanım kıza. Dersteyken işte konuşuyoruz falan işte. İlk dersimi bitirdim. Son 5 dakika kalasıya kahvaltısız gelenler var. Onlara izin verdim. Dedim yiyebilirsiniz yani. Teneffüs de çok kısa olduğu için. Dersim bitti nasıl olsa. Bunlar bana da bir şeyler ikram etmeye başlayınca ben de mecburen oruç olduğumu söylemek zorunda kaldım. Ve o gün ders bir şekilde bitti. O günümüz bitti. Gayet kızımız neşeli, güler yüzlü, benimle arası düzeldi. Gayet iyi arkadaş da olduk böyle. O gün işte 3'te okul bitti. Lojmana geçtim. 7'de ezan okunacak iftar için. Ben de dedim ki yani biraz yatayım çünkü o duygu yoğunluğundan, o işte o uykusuzluktan artık biraz böyle şey oldum, ben de etkilendim. 6 gibi kalkarım, alarmı kurdum. Makarna falan ufak tefek bir şeyler hazırlarım. Yer, devam ederim hayatıma diye düşünüyordum. Uykusuzluk o kadar vurmuş ki beni. Uyku da tatlı gelmiş. Ertelemişim veya kapatmışım neyse. Bir uyandım saat 7'ye 10 var. 7'ye 5 var, 7'ye 10 var, öyle bir şey. Kalktım, o kerahat vaktini uykulu geçirmenin böyle o mahmurluğu, o işte 5 dakika kalasıya ne yemek yapacağım, onun vermiş olduğu böyle bir huzursuzluk.
Evde zaten çok fazla malzeme yok. Derken böyle kendi kendime böyle sinirlenmeye başladım. İnanılmaz kötü hissettim kendimi böyle. Ne yapacağım, çaresizim. Köyde yiyecek bir şey yok. Alacak bir mağaza, herhangi bir uygulama, herhangi bir şey yok. Gidilecek araç zaten yok bende gideceğim bir yer. Daha sonrasında lojmanın zili çaldı. Açtım kapıyı, bir baktım. Otomatına bastım. İkinci katta kalıyorum. Aşağıdan yukarıya 3-4 tane çocuk böyle koştur koştur geliyor böyle. Birkaç tanesi 3-4 yaşında, 4-5 yaşında. Bir tanesi daha 8-9 böyle büyük. Elinde tepsi böyle. Üzerinde yemekler, sarma, dolma, cacık. Bir tür böyle köy işi böyle getirmişler, böyle ekmek getirmişler. Çok hoşuma gitti. Sen kimsin dedim. Dedi ben dedi Zeynep'in kardeşiyim. O nerede? O dedi size bu yemekleri gönderdi. Kendi aşağıda. Lojmanın merdiven boşluğundan aşağıya baktığımda Zeynep'in bana el salladığını gördüm. Zeynep kızım dedim, bu ne? Hocam dedi bugün oruç olduğunuzu söylediniz. Ben de anneme dedim ki Mehmet hocama bir tepsi yap. Dedim sen ne kadar güzel bir insansın. Tepsiyi aldığım gibi içeriye geçtim. O ara işte tam ezan okunuyor. İşte orucun vermiş olduğu maneviyat, ezan sesi, işte kızın o beni düşünmesi, benim mahcubiyetten işin nerelere gelmesi. Kapıyı kapattım, sırtımı kapıya verdim, tepsiyi düşürmeden yere koydum. 10 dakika boyunca gözlerim doldu, ağlamaya başladım. Kendimi çok kötü hissettim yani böyle o duygu yoğunluğu, o duygu boşalması. 10 dakika sonra yemeğimi yedim, kendime geldim. Yani Urfa'ya atandığım zaman hiçbir çiçek, hiçbir ağaç göremeyince ben yeşillikleri fark edemedim. Meğersem yeşilliklerin kendisi, yeşil renginin her tonu meğersem evlerdeki çocuklarmış. Ben bunu sınıfa geçince anladım. Sağlıcakla kalın.